Herkese merhaba arkadaşlar. Arçelik analizine kaldığımız yerden devam edelim. Öncelikle yasal uyarı sizlere göstereyim. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Benim burada yapmak istediğim sizlerin finansal okuryazarlığınıza katkı sağlamaktır. Şimdi bir önceki videomuzda ne yaptık arkadaşlar? Bir önceki videomuzda Arçelik'in geçmiş performansına bakmıştık. Bu ne kadar bir süreyi baz almıştık? 7-8 yıllık süreyi baz almıştık. 2014 yılından 2022 yılına kadar hissenin nasıl bir performans sergilediğine bakmıştık. Bu süre içerisinde 2014 yılından 2022 yılına kadar hissenin 4 kat prim yaptığını incelemiştik. 12,5 liradan fiyatının bugün 50 lira civarında olduğunu biliyoruz. Bunu nasıl yapmıştık arkadaşlar? Hissenin demiştik ki öz kaynakları ile fiyatı arasında bir paralel ilişki var. Bunu daha önce Vesbe üzerinde de göstermiştik. Aynısını Arçelik'te de yaptık. Gösterdiğimiz gibi hissenin öz kaynak karlılığı ile fiyat hareketi arasında bir paralellik var. Bu süre içerisinde ne dedik? Dedik ki hissenin öz kaynaklarının artıyor olması lazım. Öz kaynak karlılığından bahsetmiyorum şu anda. Hissenin öz kaynakları artıyorsa bu durumda hissenin fiyatının da artması gerekir demiştik. Buraya gelip arkadaşlar göstergeler kısmına bastığınızda karşınıza yine arama sütunu çıkacak. O arama sütununa ortak sermaye yazarsanız şirketin ödenmiş sermayesini bulursunuz. Yani şurada göreceğiniz, şöyle göstereyim size öncelikle. Şimdi burada göreceğiniz şu öz kaynakların, yani büyüyen bir öz kaynak görüyorsunuz. Bu öz kaynağın aynısını size şurada grafik olarak göstereceğim. Ortak sermaye yazıyor bu altta görüyorsunuz. Göstergeler kısmına ortak sermaye yazarsanız, ben yine 3 aylık sütununu tıklayarak görsel üzerine attım. Burada şirketin geçmiş yıllardan bugüne kadar olan öz kaynak artışını görebilirsiniz. Yani şunu görüyorsunuz, bakın şirketin öz kaynakları düzenli bir şekilde artıyor. Fakat şirketin öz kaynakları çok dalgalı hareket ediyor. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Bakın burası öz kaynaklar. Bu öz kaynak artışı düzenli burada da görüyorsunuz. Şu anda 19 milyar civarında. Burada da grafikten göstereyim size. Şu anda bakın şu sol üstte görüyorsunuz. Şu anda da 19 milyar civarında. Peki biz 2014 yılından bugüne kadar bir süreyi baz almıştık. Aşağı yukarı 4 milyar civarında olan öz kaynağı bugün 19 milyar civarında son açıklanan bilanço ile birlikte hissenin fiyatı da 4 kat arttı. Öz kaynakları ise 5 kata yakın artmış durumda. Ne demiştik arkadaşlar? Hissenin fiyatı en az hissenin öz kaynak artışı kadar değerlenmek durumundadır. Ki Arçelik üzerinde de bunu görüyoruz. Şimdi önceki videomuzda dedik ki evet, düzenli kar eden şirketler var. Bu şirketler üzerinde öz kaynak karlılığının böyle bir etkisi var. Peki şimdi düzenli kar etmeyen ve sürekli öz kaynaklarını eriten şirketlerin grafikleri nasıl olduğuna bakalım. Bunu ikisini birbirinden ayırdığınız an artık zarar eden ve öz kaynaklarını sürekli eriten firmaların hiçbirinde yatırım yapmayacaksınız. Birazdan bunun nasıl olduğunu grafik üzerinde de gördüğünüzde aklınıza daha iyi oturacaktır. Öncelikle bir arama butonu açın arkadaşlar. Buraya içerisine kap pazarlar yazın arkadaşlar. Kamu aydınlatma platformu içerisinde şirketler belirli sınıflara ayrılmıştır. Bunlar ana pazar, yıldız pazar, alt pazar ve gözaltı pazarı. Bunların neden böyle ayrıldığını şimdi anlatacağım size. Şimdi bir şirket eğer gözaltı pazarında ya da alt pazardaysa devlet bu konuda müdahale ediyor arkadaşlar. Yani şirketin yapısında bir bozulma varsa, borçlarını ödeyemiyorsa, sürekli öz kaynaklarını eritiyorsa ve şirket bir mahkeme sürecindeyse, yani şirketin batmasına ya da kapanmasına sebep olacak bir mahkeme sürecindeyse devlet buna müdahale edip bunu yakın izleme pazarı ya da gözaltı pazarına atıyor. Şimdi buradaki şirketlerin genel olarak ortak özelliği şu arkadaşlar. Şöyle ben sizlere göstereyim. Hatta şuradan geleyim. Bakın alt pazar ve yakın izleme pazarı. Yıldız pazar ve ana pazar içerisinde genelde kar eden, öz kaynaklarını arttıran firmalar olur. Tabi burası içerisinde de zarar eden firmalar var ama genel olarak bu pazarlar içerisinde büyümesi beklenen firmalar olur. Şimdi şöyle yapalım. Gidelim alt pazara. Bakalım alt pazar içerisindeki firmalara. Şimdi bakın ne var? Akmerkez, Altın Yunus, Armada, Ata, Atlas, Avrasya Petrol, Berkosan gibi firmalar var. Daha aşağı inelim. Burada da bir yakın izleme pazarı var. Şimdi alt pazar bu şirketlerin daha önce yakın izleme pazarından alt pazara çıkmasını sağlamış. Sebebi ise arkadaşlar bulunan bir mahkeme sürecinin olumlu sonuçlanması ya da borçlarını yapılandırıp ödeyebilecek duruma gelmesi, buna benzer durumlar sonucunda bir üst pazara çıkmış durumda. Şimdi siz herhangi bir hisseyi bu pazar içerisinde aldığınızda ne ile karşılaşacaksınız? Bunu göstereceğim size. Mesela buradan herhangi bir şirketi seçelim. Ne seçelim bakalım burada. Bir dönem çok popüler olan şu Emin İş Ambalaj'a bir bakalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Gerçekten Emin İş Ambalaj'ında öz kaynak karlılığı ve Ödenmiş öz kaynaklarının artıyor ya da artmıyor olmasına bağlı olarak hissenin hareketleri nasıl oluyor? Bunu inceleyelim. Bu inceleme sonucunda siz bakalım nasıl bir sonuca varacaksınız? Şöyle yazalım buraya. Emin İş. Grafiğimizin üzerine atalım bunu. Evet, şu anda en alta geldi. Şimdi tıkladık. Grafiğin açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım iddia ettiğimiz gibi bir şirket sürekli kar etmiyorsa bu şirketin grafik hareketleri nasıl oluyor? Evet, grafiğimiz açıldı arkadaşlar. Şimdi şöyle bakın, önce ben hissenin bir fiyat hareketlerini açayım arkadaşlar. Grafiğimiz şu anda haftalıkta. Yine biz bunu 2013-14 yılından bir baz alalım. Bakalım bu hissenin hareketleri nasılmış ve ne olmuş. Şimdi şöyle bakın, ta buradan hatta 2010 yılından 2020 yılına kadar, yani pandemi süresine kadar bu hisse bu şekilde 20 derecelik bir açıyla düşüş trendi içerisinde. Fiyatı şurada bakın. 8 Haziran 2009 yılında bu hisseyi alan biri 15 liradan alıyor. Bakın arkadaşlar, üstte görüyorsunuz fiyatını. 15 liradan alıyor ve 10 yıl kadar bekliyor ve hissenin fiyatı 2 liraya kadar düşüyor. Şimdi bu durumda ne oluyor arkadaşlar? Bu durumda siz kesinlikle ya psikolojinizi bozarsınız ya mal varlığınızı kaybedersiniz burada. Bu tip şirketlerden uzak durmanız sizin faydanıza olacaktır. Şimdi yakın izleme pazarının sayfasına tekrar gelelim. Bunu herkes görsün ki burada yatırım yaparken çok ama çok dikkatli olmasını gerektiğinin farkına varsın. Şimdi burası neye benziyor arkadaşlar? Burası bir çöplüğe benziyor. Siz bu çöplük içerisinde ne yapıyorsunuz? Bir tane altın arıyorsunuz. Ama burası o kadar büyük ki bu çöplük içerisinde bulacağınız hazinenin de altını da sizin zengin edeceğini düşünüyorsunuz. Genel olarak şu sürekli paylaşılan en çok yükselenler, en çok düşenler saçma sapan bir görseli var. O görsel içerisinde bakın arkadaşlar, ya şuradan vardır, ya yakın izleme pazarından vardır, ya da bu alt pazarı içerisindeki şirketlerden firmalar vardır. Yani şu an zaten birçoğu gözünüze çarpıyordur. Bakın arkadaşlar. Yani böyle ben yavaş yavaş geçeyim. Bakın İdealist Danışmanlık, İzmir Fırça, Marka Yatırım, Marshall Boya, Mazhar Zorlu Holding, Metro Yatırım, Kristal Kola, Ekiz Kimya. Yani bunlar sürekli Yukarı ya da aşağı yönlü çok sert hareketler yapan, tahtacıların eline geçmiş, hiç kar etmeyen, sürekli zarar eden firmalar. Şimdi bunun görseline gelerek gerçekten kar eden bir firma ile bunun arasındaki farkı size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle, ne dedik? Bir şirketin öz kaynaklarını sürekli arttırıyor olması lazım. Öncelikle fiyatının yukarı gitmesi için. Şimdi bakın, bu neydi bizim öz kaynak karlılığını gösteren grafiğimiz. Şimdi buyurun arkadaşlar, gözünüzde görün. Bu şirketin öz kaynak karlılığı hep eksi. Şöyle göstereyim size, bakın. Eksi 176. Şöyle bakın. Eksi 226. Bakın. Eksi 156. 351. 254. Eksi 1700. Bakın. Gördüğünüz gibi yani bu şirket sürekli öz kaynaklarını, yani kasasının içinde bulunan parayı eriten bir firma durumunda. Buyurun şirketin ödenmiş sermayesine gidelim. Özür dilerim, öz kaynaklarına gidelim. Yani şu Arçelik'te bu gördüğünüz artan görselin kendisinde var mı? Bunu bir inceleyelim. Bakın arkadaşlar, şirketin şurada 28 Nisan 2014 yılında 3 milyon lira kasasında bir para varmış. Yıl 2020'ye geldiğinde bu şirketin kasasındaki para eksi 26 milyon lira olmuş. Yani kasasında bulunan paranın 13 katı kadar şirket batmış. Batmış yani arkadaşlar. Şimdi devlet size diyor ki arkadaş diyor, bak diyor alt pazarla yakın izleme pazarı var. Bu pazarlardan uzak dur. Bu pazarları ya da yatırım yapacaksan çok dikkatli ol. Şimdi biz ne dedik arkadaşlar? Temel analiz zor bir şey. Ne dedik? Arçelik'i ya da Vestel'i bir ay oturup inceleyeceksiniz. Bu firmaları 3 ay 4 ay incelemeniz lazım. Buraya içerisinde iyi firmalar çıkmaz mı? Çıkabilir. Ama nasıl çıkabilir? Firmanın yönetimi değişmiştir. Firma satılmıştır. Firmaya yeni ortak gelmiştir. Firma borçlarını kapatmıştır. İş almaya başlamıştır. Bu durumda şirket değerlenmeye başlayabilir. Fakat bu çok büyük bir risk. Bu çok büyük bir risk. Almak isteyen varsa alabilir. Ama ben kendim bunu görev bildiğim için bu durumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok fazla insan görüyorum ben Twitter'da, orada burada. Bu abuk subuk firmaların isimlerini yazıp işte battık, ne olacak? Yönetimi sahtekar, patron şöyle. Ya arkadaşım devlet sana zaten demiş. Bak burada alt pazar var ve gözaltı pazarı var. Bunlardan uzak dur. Ama sen bilmediğin için, ama sen analiz yapmayı bilmediğin için, incelemeyi bilmediğin için çoluğunun, çocuğunun ya da kendinin yıllarca bütün biriktirdiğin parayı burada kaybettiğin bir kumarhaneye dönüştürüyorsun. Şimdi bakın arkadaşlar, bu şirketin grafik hareketlerine bakalım.
Bunu size özellikle göstermemdeki amaç şu. Siz gerçekten kar eden bir firmayı alırsanız, şartlar ne olursa olsun doğru noktada alırsanız 3, 5, 10 yıl içerisinde koyduğunuz paranın en az 1, 2, 3, 4, 5 katını alırsınız. Yani şu anda Arçelik'i görüyorsunuz. Vesbe'ye göre daha kötü bir performansı var ama bugün 5-6 yıl elinde tutmuş olan birisi Arçelik'i Türk lirası cinsinden 4 katı kadar para kazanmış durumda. Kesinlikle ortada. Her şey ortada. Sadece alıp sabret bekleyebilirse değer biçip 4 katı kadar para kazanmış. Şimdi bakalım bu durum bununla aynısı mı? Şimdi bu durum şurada görüyorsunuz 2010 yılında 15 liradan alan adam muhtemelen batmıştır ya kafayı yemiştir ya da intihar etmiştir. 2020 yılında 1 lira 84 kuruşta ise bakın arkadaşlar ne oluyorsa bu hisse şurada 50 liralara kadar gidiyor. Peki şimdi şurada 15 liradan alan adam ile şurada alan adam arasında ne fark var arkadaşlar? Şimdi buradan birileri de aldı. Buradan birileri de aldı. Buradan birileri de aldı. Şimdi ne olacak bakalım? Belki bir 15 senede bunlar bekleyecek. Belki bunlar da intihar edecek. Belki bunlar da çok ciddi psikolojik sorunlar yaşayacak. Şimdi bunları yaşamamak için arkadaşlar öncelikle doğru hissede olacaksınız. Bir. İkincisi doğru hissede olduğunuzda o hisseye değer biçeceksiniz. Bu değer biçmeyi yapmaya başladığınız an para kazanabileceğinizi göreceksiniz. Ama bu tip yine göstereceğim. Üstüne basa basa göstereceğim. Bu tip absürt, saçma sapan pazar içerisinde olan şirketlerden yatırım yaparsanız emin olun bütün birikiminizi, her şeyinizi ve sağlığınızı kaybedersiniz arkadaşlar. İstediğiniz bir grafiği açın buradan. İstediğiniz firmaya atın. Hangisini açarsanız açın bu saçma sapan görselleri göreceksiniz. Bir tane daha açayım size arkadaşlar. Etiler Gıda. Bir tane daha açayım size. Görün, anlayın. Nasıl bir yer olduğunu burasını iyi bilin. Ona göre borsaya gelin. Yoksa her şeyinizi kaybedersiniz arkadaşlar. Şimdi buyurun. Etiler grafiğini de açayım size. Buyurun. Şöyle açayım ben size arkadaşlar. Yani çok fazla konuşmaya gerek yok herhalde. Şu görseli büyüteyim. Şu görseli büyüteyim. Buyurun arkadaşlar. Yani kendi gözünüzle görün. Yani şimdi buna teknik analiz mi söker? Buna temel analiz mi söker? Buna ne söker arkadaşlar? Bunu hiçbir şey sökmez. Buyurun. Kendi gözünüzle görün arkadaşlar. 2015 yılında şuradan alan adam bütün mal varlığını kaybetmiş durumda. Şuralarda bir yerde. Adam muhtemelen sattı çıktı. Psikolojisi bozuldu. Buyurun kaç para buralarda arkadaşlar?
Hissenin fiyatı burada 3 liralarda, 4 liralarda. Buyurun burada kaç para arkadaşlar? Hissenin fiyatı 65 kuruş. Buyurun şurada alan bir adam. Şurayı düşünün. Şurada alan bir adam kaç paraya almış bu hisseyi arkadaşlar? 7-8 liraya almış. Adam psikolojisi bozulmuştur. Muhtemelen burada satmıştır. Yani şimdi düşünsenize ya. 100 bin lira bir para bağlıyorsunuz burada. 80 bin lira bir para bağlıyorsunuz buraya. Bir bakıyorsunuz 6 bin lira paranız var. Yani bu kumar arkadaşlar. Resmen bu kumar. Bunu yaptığınız an bütün birikiminizi, çoluk çocuğunuzun rızkını burada kaybedersiniz. Bunun için sizlere tavsiyem, yani beni bir dost bilin, bir arkadaş bilin. Kesinlikle ben burada konuştuğum her şeyi iyi niyetle söylüyorum. Kar eden, öz kaynaklarını büyüten, en kötü şartlarda öz kaynaklarını %20 büyüten bir şirkete ortak olun arkadaşlar. Gelip bu tip abuk subuk saçma sapan firmalara ortak olmayın. Buyurun ya, bir şey göstereyim size. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? Şurada yazıyor PB ratio. Bu şirketin piyasa değeri defter değerini gösteriyor. Buyurun arkadaşlar. 7 katından işlem görüyor. Ya kar etmeyen bir şirket nasıl 7 katından işlem görür ya? Ben size söyleyeyim. Bir tane market var, batıyor. Hiçbir şey satamıyor. Giriyorsunuz, raflar boş. Siz gidip burayı alır mısınız ya? Ya da bir fabrika düşünün. Her sene 100 bin lira, her hafta 100 bin lira, 100 bin lira zarar ediyor ve sizin geliriniz 10 bin lira. Gidip buraya ortak olur musunuz? Buyurun arkadaşlar. Şurada piyasa değeri defter değeri kaç? 78 katından. 1 liralık malı gitmişsiniz 78 liraya almışsınız demektir bu. Bu tip yatırımlara girerseniz arkadaşlar kesinlikle zararlı çıkarsınız. Ben sizlere tekrar göstereyim. Oturun bunları, hatta gerekiyorsa ezberleyin ya da önce bu şirketlere bakın. Bu şirketler nedir? Neden böyledir? Önce nasıl hata yapmayacağınızı öğrenirseniz sonra hata yapmazsınız arkadaşlar. Bu videodan sonra sizlere Arçelik'le ilgili şirketin ilerleyen süreçte piyasa değeri, defter değeri ne olabileceğini, şirketin ileride bulunacağı faaliyetleri, şirketin yapacağı yatırımları anlatmaya çalışacağım. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu videoyu eğer faydalı buluyorsanız arkadaşlar bir yorum yapmanızı, bir beğeni atmanızı ve bildirimleri açmanızı sizlerden rica ediyorum. Bunu istememin sebebi de daha çok kişiyle etkileşime geçebilmemdir. Hoşça kalın.